Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzeller güzeli Alina Boz'un yeni fotosu yayınlandı. Ben de bu yeni görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.